Herkese merhaba Güzel Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta maalesef o biriktirdiğimiz şu an. Neden? Çünkü sezon 18 gün kalmış arkadaşlar. Bile yapamayız. Neyse. Açalım. 50 elmasımız var. Bu bize yeter.
İkinci Brawl Pass'te hangi karakter olacak?
Karakter çıkar mı artık bilmiyorum. İlk önce Jessie alalım.
Ya kasamadık kupayı hızlıca.
Gelsin ne var?
Kostümünü alamayacağız. Ne güzel oldu be.
Evet.
Kostüm almamak daha iyi.
Şimdi en baştan başlıyoruz.
Bir şey verecek mi?
Son katlayıcısı geldi. El Primo bir karakter elde.
İkinci karakter Megus'ya çok az kaldı. Megus'tan 6 yazdı.
Geldi. Penny.
Penny!
Bir şey değil bu. Bir efsanevi çıkmaz mı arkadaş be?
15.
Neyse bir tane daha mega kutumuz var.
Aynen. Son mega kutumuz. Bir.
Ya hayır be.
Atlayabiliyorsun ya.
Oha. Tam G'yi.
Atlayabiliyoruz şey.
Az dur.
Kademe kademe.
Ya kademe atlamayacağız anla Alperen.
Ne?
Elmas hiç çıkmamış yok artık. Bu ne lan? Bu kimin kulübü?
Olabilir.
Lan bir tane Samsun diye bir kulüp var. Dur buradan girmeyek.
Ya.
Arkadaşlardan.
Çıkacak
Bir efsanevi bekliyordum abi.
Ben
1000 kupamı he. Şey o zaman.
oradan şey çıkar diye düşünüyordum. Gale ya da Surge ya da Leon ya da Crow.
Aa ben buna ne yapayım? Ama yine de iyi 500 kupaya göre.
Niye atlamıyorsun ki?
Neyse ama bir dahaki tur arkadaşlar bu Brawl Pass'i etkinleştireceğiz harbi.
Bu mu,
Göreceksiniz. 30'a kadar geleceğiz. Şu 169 taşlı alacağız ve kadememizi açacağız. Ve ya artık o zaman yeni bir kromatik savaşçı yapar da koyarlarsa oraya. Search yerine daha güzelini. Onu açacağız. Şansımız.
Ama Surge'ün ben ultisini beğenmedim.
Bizim düşündüğümüz şuydu arkadaşlar. Böyle 70'e kadar geldik. Şuna bak. Lan sezonun bitmesine 18 gün var. Biz o zamana kadar ne yapalım diyorum. Ama neyse o zamana kadar buradan kasabiliriz arkadaşlar.
Elmas kapmacada ne kadar çok var.
Bari yeni karakterlerimizi yükseltelim.
Maxlar mıyız bir tanesini acaba?
Maxlamayı düşündüğüm
Hangisi?
El Primo. Evet arkadaşlar, El Primo'muzla oynayalım. Bari ilk çıkan.
Sonra çıkan ilk çıkan Jessie'ydi ya.
Jesse çıktı mı Alperen? Kupa yolundan aldık.
For pain and for glory.
Sonra Penny. İyi bunu.
İyi yine de Penny falan.
El Primo çok iyi. Çok can
Ama bir destansı göğsü var ya.
Frank de. Hayaller. O efsanevi Surge geldi.
Efsanevi değil o, kromatik.
O Voley Gale'yle Surge geldi. Gerçekler. Penny çıktı. Poco çıktı. En güzel hayaller mi sence gerçekler mi?
Hayaller.
Niye?
Ne güzel işte.
Matematik ama okuyamıyorum.
Soy el mejor.
Şuradan gitseydi daha mantıklıydı.
El Primo is here.
Arkadaşlar bu arada görev yapalım.
Çok paramız var, güçlendirsene.
Angry Ball.
Hemen topu.
Watch out. Here I come. Nice headshot.
Kaç seviye oldu?
Şimdi görevlere bakalım bir tane. Evet arkadaşlar, görev yapacağız buradan. Bakalım.
Arkadaşlar şu an Colt'la oynayalım bari. Bir dahakine bir Leon falan çıkarırız bence.
Çıkmazsa
İlla Leon da değil yani başka bir şey çıkarabiliriz.
mesela Pen.
Ben umut sanmıştım 2 mega kutu falan diye. <clears throat> Ama böyle tek Shelly'yle başlasaydık, Shelly'yle oynayarak devam etseydik öyle çıkardı bir şeyler boya.
Doğru. Fakat keşke kutuları vursaydı değil mi? Ne güzel benim bize kutu kırır. Değil mi?
Evet.
Ama şeyler, meteorlar kırabilir.
<clears throat>
Kırabiliyor değil mi?
Ha? Azıcık kırıyor.
Sen de kır. Tıt tıt tıt.
Şu an bir de şarjda oynuyorum arkadaşlar. <clears throat>
Çünkü sürekli şarjı çok azalıyor.
Hı. <clears throat> Bir daha deneyeyim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maalesef olmadı.
Ne deniyordun?
Bu da kimse artık. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Maalesef çok bir şey çıkaramadık. Penny, Jesse, El Primo. Ama bir dahaki sezon efsane bir şeyler yapacağız. Efsane bir şeyler getireceğiz. Ben kasarak devam edersem, yani sonuna gelmeyi denersem bunu, elmaslarım ya abici, şarjı bozuldu şeyin. Evet arkadaşlar, şu an zor bir kapanış yapıyorum. Yaptığım hesaplamalara göre dediğim gibi ben bu Brawl Pass'in sonuna gelirsem 100 tane elmas oluyor. Bu 100 elmasla duracağım. Bir dahaki sezonu bekleyeceğim. Bir dahaki sezonda Öyle 50 elmas falan kazandığımız anda biraz daha fazla kazanabiliriz belki kutulardan çıkartarak. Kazandığımız anda etkinleştireceğiz ama ilk önce 30'a gelip öyle etkinleştireceğiz. Yine biz garantiye falan alalım diye. Eğer 30'da falan değilse yine biz bir yere kasarız ya da karakter falan yoksa bekleriz sezona falan gelmesini karakterin. Açarız. Neyse, başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, bay bay.